yirmi ikinci sayfa beşinci etkinlik Asımın Nesli Kitap Dostudur adlı parçamız. Evet sevgili dördüncü sınıflar, beşinci etkinliğimizde kelimelerin eş anlamlarını karşılarına yazınız diyor. Kelimeler verilmiş. Anlam, mana, zor, güçlük, akıl, hafıza, hakikat, doğru, amaç, gaye, cehalet, bilgisizlik, egzersiz, antrenman, zaman, vakit, dünya, cihan. Evet, kelimelerin eş anlamlılarını bu şekilde yazdık. Siz videoyu durdurup yazın. Ben B seçeneğine geçiyorum. B seçeneğinde kelimeleri farklı anlamlarıyla cümle içerisinde kullanmamızı istiyor. Evet, yan ve yüz kelimeleri verilmiş. Bu kelimeleri farklı anlamlarıyla cümle içerisinde kullanmanız isteniyor sevgili gençler. Yan, güneş çıkınca sıcaktan yandım. Evet, ikinci cümle, yan oturmaktan belim ağrıdı. Yüz kelimesi, ona öyle şeyler yaptım ki yüzüme bakmıyor, yani suratıma bakmıyor. İkinci yüz anlamı ise yazılıdan yüz puan aldım. Burada da sayı ile ifade ediliyor. Evet, bu şekilde kullandık arkadaşlar. Altıncı etkinliğimiz ise noktalama işaretlerini uygun yerlere koyunuz. Gördüğünüz gibi kırmızı ile işaretledim. Kırmızı ile nokta işaretlerini koydum. Siz de aynı şekilde kırmızı ile koymuş olduğum noktaları aynı yerlere koyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kırmızı nokta var. O istenen noktalama işaretleridir. Evet, bir sonraki sayfaya hazırlıyorum. Bitirip gelin bakalım yirmi üçe.